İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Bu akşam tekrar karşınızda bir tarot seansı için bulunmaktayım. Aslında size şimdiye kadar olan bütün videolarımda bunu açıklamayı unuttum ama şöyle bir şey var. Ben tarot seansına başlamadan önce koruyucu bir dua okurum. Bu duayı bu defa videonun içinde de okuyacağım. Normalde ben videodan önce okuyup kartlarımı hazırlıyordum. Tarot seansı için dua, tütsü ve mum çok önemlidir. Bunlar aslında bakarsanız bütün ruhsal çalışmalar için önemlidir. Çünkü ruhsal çalışmalar yaptığımız zaman kanallarımız açılır. Ve bu kanallara, açık olan kanallara iyi ve kötü enerjiler çekilir yani. Kötü enerji de, yani kötü enerji dediğim olumsuz, negatif varlıklar da gelebilir. Ama olumlu, pozitif varlıklar da gelir. Bizim koruyucu duamız bütün karanlığa kapanması için, sadece aydınlığa açık olması için özel bir duadır. Bu duayı sevgili hocamız Rezan Kiraz'dan almış bulunmaktayım. Birazcık değiştirdim duayı. Şöyle ki duada baş melek Gabriel'den yardım istiyorum. Rezan Kiraz, Harut diye gizli bilgilerin meleği Harut'tan yardım istiyor. Her neyse ben size duamı okuyacağım şimdi. Ey sonsuzluklar hükümdarı, gizli bilgilerin büyük meleği Cebrail'i bize gönder ve o gözlerle görülmeyen elini bu ulu sanatın kartları üzerine koyarak onları kutsasın. Ve bizler senin şanın ve dile gelmez ismin şerefine gizli olanlara ulaşıp onları bilelim. Bizi sevgi ve ışıkla kutsa. Öyle de olsun. Evet. Bu duamız tabii ki dini bir dua değildir. Sadece tarota özeldir. Dediğim gibi koruyucu bir duadır. Ve bu şekilde korunma sağlıyoruz. Hiçbir şekilde bize yaklaşım olmuyor negatif enerjilerin. Evet, şimdi çok ilginç, güzel bir soru sormak istiyorum. Birçok insanın merak ettiği konu diyelim. Zaten sorularım hep çoğunluğun sorduğu sorular şeklinde oluyor. Ben 40 seneden beri tarot baktığım için insanların en çok neye yoğunlaştığını biliyorum, farkındayım. Evet, bugünkü konumuz para olsun dedim. Parayla ilgili sıkıntısı olan, parayla ilgili tıkanmalar yaşayan insanlar Umarım bu tarot seansına denk gelir ve bu tarot seansı onlar için açıklayıcı, net ve güzel olur. Evet, şimdi ben her şeyden önce yine klasik kartlarımla ve baş melek tarot kartlarıyla ikisiyle birden bakacağım. Bakalım bize tarot neler söyleyecek. Şimdi buradan 10 tane kart alıyorum. Evet. Ve buradan da biraz kartlarımızı karıştıralım. Bu kartlar oldukça büyük ve çok. O yüzden biraz elimde zorlanıyorum. Evet. Şimdi buradan da 10 tane kart seçeceğim. Evet. Buradan da 10 tane kart seçtim. Şimdi parayla ilgili sorumuz: para neden tıkandı ve bana neden ulaşmıyor? Paranın yolunu nasıl açabilirim? Bu konuda tabii baş melek Cebrail'den yardım istedik. <clears throat> Ama buradaki tarot baş melekleri daha geniş kapsamlı 4 tane melekten bahsediyor zaten burada. Her birinin bir mesajı var. Klasik tarotta görünen yolu anlatıyor. Evet. İlk başta başlıyoruz. İlk baş şu anki durumunuzu anlatıyor. Evet. Tarot'un 22 tane büyük arkana dediğimiz güçlü kartları var. Bu güçlü enerjileri anlatır. Hayatınızın dönüm noktalarını anlatır. Şu anda çok büyük bir dönüm noktası yaşıyorsunuz. Öyle ki bu dönüm noktasında şimdiye kadar var olan, sağlam zannettiğiniz ve aslında sağlam olmayan her neyse hayatınızdan çıkıp gidiyor, yıkılıyor. Bu yıkılan kule, yıkılan kule hayatınızda köklü bir değişimi anlatır. Temelleri sağlam olmayan her neyse hayatınızda o artık sallantıda ve dökülüyor. Yani artık bitiyor. Eski bir enerji ve size hizmet etmeyen bir enerji. Fakat sizin sımsıkı tutunduğunuz bir şey. Bu sizin işiniz olabilir, gücünüz olabilir, işte ne bileyim ben gelecek olan para olabilir, maaş olabilir, buna benzer şeyler. Bu zaten sizi tatmin etmeyen, zaten sizi mutlu etmeyen bir şeymiş. Ve şu an sarsıntıda ve artık bir deprem oluyor, bir şeyler yıkılıyor, dökülüyor. Bu size çok büyük değişimi getiriyor. Evet, melek kartı, çözümler.
Zadkiel, baş melek Zadkiel, çözümler için objektif uzlaşıdan gelen başarı, irade ve sabır, affetme ve şifa enerjisi. Şimdi şöyle bir şey var tabii ki bu durum sizin için üzücü, yıkıcı bir durum çünkü sizi yıpratan bir durum. Bu durumda aslında sizin için yeni bir başarının kapısı açılıyor. Yeni enerjinin kapısı açılıyor. Dolayısıyla siz bu durumu affedeceksiniz ve şifa enerjisini isteyeceksiniz Zadkiel'den, sizi şifalandıracak. Çünkü yaralandınız, çünkü sarsıldınız, çünkü depresyon yaşıyorsunuz belki, çünkü hiç beklemediğiniz bir şey. O anlamda çözümler var. Yani evrende sınırsız, sonsuz olanaklar var. Her zaman mutlaka bir çıkış yolu var. Bunu hep zaten söylüyorum, tekrarlıyorum. Bunun farkındayım ama gerçekten de öyle. Her zaman bir çıkış yolu var. Bu son değil, tam tersine yepyeni bir başlangıç olacak sizin için. Evet, bu sizin şimdiki durumunuzu anlatıyor. Gelelim parayla ilgili tıkanmalar, problemler, her neyse, engelimiz ne yani bizim paraya ulaşmamızdaki engelimiz ne? Evet, şimdi şöyle, belki siz kararlı değilsiniz. Belki siz para kazanma konusunda öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, ona mı yoğunlaşsam, buna mı yoğunlaşsam diye çok tedirginlikler yaşıyorsunuz. Bu sizi kararsız olmanız sizi biraz zorlayabilir. Parayla ilgili şuradan da para gelecek, onu da elde edeyim, buradan da para gelebilir, bunu da elde edeyim, hepsini alayım gibi bir düşünce sizi doğru yolunuzdan şaşırtabilir. O anlamda belki burada biraz durmanız gerekiyor. Bakalım melekler ne diyor? Cebrail. Cebrail diyor ki enerjik, cesur, iyimser ve eğlenceli bir kişiden bahsediyor. Aslında bu sizsiniz. Yani siz aslında iyi niyetli, iyimser bir insansınız. Yani negatif düşünen bir insan değilsiniz. Bu konuyla ilgili iyimser adımlarınız var. Tutkunuzu takip edin diyor. Her türlü meydan okumaya hazırsın. Heyecan ve macera fırsatları. Evet. Demek ki burada kalbiniz size ne diyor? Hangi tarafa gitmeniz gerekiyor? Sizin tutkunuz nerede? O yöne gitmeniz gerekiyor. Eğer o yöne giderseniz Cebrail sizin yanınızda olacak. Ona güvenin, teslimiyette olun. Mutlaka sizi en doğru yere getirecektir.
Evet, bu konuyla ilgili geçmişimiz, uzak geçmişimiz. Bu da bir büyük arkana ve ters çıktı. Dünya kartı. Dünya kartı aslında çok fırsatların var olduğunu, maddi, manevi, zihinsel, ruhsal, fiziksel, işte aşk, aile, yuva, çocuk filan her türlü fırsatın olduğunu uzak geçmişinizde ama bu fırsatları değerlendirmediğiniz, aslında hayat size her türlü fırsatı vermiş fakat bunları görmemişsiniz ya da önemsememişsiniz ya da es geçmişsiniz. Öyle diyeyim yani. Kaçırmışsınız bir miktar. Evet. Melek kartımız ne diyor bunun için? İnanç sıçraması. 0 numaralı kart. Yani bu klasik tarotta deli dediğimiz şey kart. Deli orada kişisel anlatıyor ama burada bilinç olarak anlatıyor. Deli ne demek? Aslında akıllı demek yani. Burada diyor ki kendine inan, kalbini dinle, seni ne eğlendiriyorsa onu yap. Evet, bu konuyla ilgili geçmişinde yaşadığın bu kaçırdığın fırsatlarla ilgili kendi gücüne inan. Sen güçlüsün, sen istersen her türlü fırsatı yaratabilirsin. Yani burada takılıp kalma, işte benim şöyle bir olanağım vardı ama değerlendirmedim diye keşkelerim gibi şeylerde takılıp kalmayacağız. Ne yapacağız? Her zaman bizim özümüzde zaten sonsuz fırsatlar var. O bizim içimizde zaten. Biz istersek onu her zaman harekete geçirebiliriz. Evet, uzak gelecek. Parayla ilgili uzak gelecek. Belki bir sene sonra. Ne diyor kartımız? Sizi çok mutlu edecek, sizi çok size iyi gelecek. Moralmen, zihinsel olarak, ruhsal olarak, duygusal olarak size çok iyi gelecek bir durum yaşayacaksınız. Uzak geleceğinizde bu bir sene içinde anlamında. Evet, bu da güzel bir haber. Bunun için meleklerimiz neler söylüyor bakalım. Evet, İsrafil. İsrafil diyor ki her şey bir sebeple meydana gelir. Pişmanlığı bırak ve mutluluk fırsatlarını kucakla. Ümit ışığını ara. Evet, bu uzak gelecek. Yani belki uzak gelecekte siz hani geçmişinizle ilgili keşkeleriniz dedim ya, bunları bırakıp kendi yolunuza devam ederseniz, kendinize inanırsanız zaten o kapılar size çok güzel açılıyor ve sizi çok mutlu edecek durumlar yaşayabilirsiniz. Evet, gelelim yakın geçmişe. Yakın geçmişimiz.
Bu da büyük arkana. Burada 3 tane, 3. büyük arkana oldu burada. Burada bir aldatmaca söz konusu var. Sanki güvendiğiniz, inandığınız bir şey sizin beklediğiniz gibi olmadı. Sanki sizin arkanızdan bir şeyler yapıldı, bir şeyler oldu. Sizin bilmeniz gereken fakat bildirilmeyen, size bilgi verilmeden sizin aleyhinizde kararlar alınmış olabilir. Bunlar da tabii üzücü bir şey ve bu yakın geçmişte olmuş bir şey. Bu sizi tabii ki üzebilir. Evet, burada melek kartımız ne diyor? Sihirbaz. Sihirbaz, bu da büyük arkanadır. Klasik tarotta büyücü olarak geçer. Büyücü her zaman enerjileri harekete geçirebilen bir güce sahiptir. Sen istediğin hayatı yaratabilirsin. İhtiyacın olan sihirli bir şekilde ortaya çıkacak. Başarılı başlangıçlar. Evet, senin hiç ümit vermediğin, hiç olur gibi bakmadığın şeyler aslında mucizevi bir şekilde hayatına girmiş. Bu yakın geçmiş çünkü. Sen dile getiriyorsun, gerçekleşiyor. Hayal ediyorsun, gerçekleşiyor. İnanıyorsun, gerçekleşiyor. Dua ediyorsun, gerçekleşiyor. Öyle bir şey yani. Bir sihir bu. Evet. Yani sihir dönemine girmişsin. Her şey senin ağzının içinde. Öyle diyelim. Yakın gelecek. Yakın gelecek. Evet. Yakın gelecek yaşadığın bu sıkıntıyı aşacaksın. Bakın. Bu kazanılmış bir savaş. Çok mücadele veriyorsun. Yakın gelecek ne zaman? 3 hafta ile 6 hafta arası. Yani hiç endişelenmene gerek yok. Parayla ilgili savaşın başarıyla sonuçlanacak. Bu çok güzel bir haber. Evet. Bakalım tarot ne diyor? Baş melek tarotu. Ariel olgun, bereketli, eli açık, güler yüzlü. Evet. Böyle bir kişi, bir kadın olabilir kraliçe. Ariel'den kraliçe diyor çünkü. Böyle bir durum yaşayacaksın. Yani bolluk ve bereket içinde, güzellik içinde yaşayacaksın. Kendine ve sevdiklerine özenle bak. Her şeyi daha iyi yapabilme yeteneği, pratik ve akılcı öğüt. Evet. Mevcut olan durumlar gerçekten de senin lehine dönüşecek. Çünkü artık o bolluk ve bereket demek, yani Ariel'den kraliçe aslında toprak grubu kadını anlatır.
Bu Boğa, Başak ve Oğlak burcudur. Aynı zamanda Büyük Arkana İmparatoriçe de aynı etkilere sahiptir. Yani burada bolluk, bereket, seni bekleyen çok güzel bir gelecek var. Çok yakın bir gelecekte. Parasal anlamda hiç endişe etme. Her şey doğru zamanda ve doğru yerinde. Bundan emin ol, evrene güven. Çünkü sen istedin ve şu anda olma aşamasında. Evet, içsel olarak ne var? Oo. Şöyle söyleyeyim sana. İçsel olarak miras, aileden miras, bu para olabilir, emlak olabilir, böyle şey, büyük bir para. Evet, sen böyle bir şeyle karşılaşabilirsin. Gerçekten de maddi olarak senin için çok güzel aydınlıklar görünüyor. Farkında olmadığın fırsatların var. Farkında değilsin. Ama onlar sana ulaşacak mutlaka, çünkü önü açık bunun. Evet. Ariel'den kral demiş. Ariel'den kral yine toprak grubu erkeği anlatır. 40 yaş üstü erkeği, yani boğa, başak ya da oğlak. Bu da tabii ki başarılı, bereketli demektir. Burada ne yazıyor? Başarılı, sebatkar, hünerli, güçlü. Evet, güçlü. Aslında sen başarılı ve güçlü bir insansın, sebatkarsın. Planların çok iyi işliyor. Bak şimdi planların çok iyi işliyor. Bu büyük para, büyük miktar senin planın içinde var. Profesyonel ve finansal başarı, kaynakları bilgece kullanmak. Evet, sen parayı ya da sana sunulan fırsatları diyelim, para artı mal mülk diyelim. Bunları çok iyi değerlendirebilen, aptalca hareketler etmeyen, bu konuda zeki, akıllı, düzenli yapan, başarılı olan bir insansın. Böyle bir özelliğin var. Ve bu para gerçekten de doğru yerde olacak. Bunun için hiç endişelenme. Evet, çevren ne oluyor? Çevrede kupa şövalyesi gördüm. Kupa şövalyesi genç bir erkeği anlatır aslında. Ve aynı zamanda su grubu, işte balık, akrep, yengeç ya da duygusal bir arkadaş, duygusal bir dost diyelim. Bu kartımız düz çıkmış. Bu iyi niyetli bir arkadaşı gösteriyor. Sana güzel fikirler veren, sana güzel doğru yollar gösteren iyi niyetli bir dost diyelim. Evet, meleğimiz ne diyor bunun için? Yine Ariel çıktı ve beşli. Evet. Projelerini yalnız gerçekleştirmen gerekmiyor. Evet. Yardım, biraz ışığımız yetersiz olduğu için yazıyı çok net okuyamıyorum. Yardım yakınında. Olumsuz düşünceleri kendini gerçekleştiren kehanetler yarat.
Olumsuz düşünceler. Kendini gerçekleştiren kehanetler yarat. Evet. Yani burada sen istersen her konuyu değiştirebilirsin. Böyle bir özelliğin var. Öyle dedi galiba. Aslında 5 bu para tılsımların 5'idir ve klasik tarotta da tılsımların 5'i çok güzel bir anlamı var. Yani sen her şeyi kendin yaratabilirsin. Her şeyi kendin yapabilirsin. Zaten o yeteneklere de sahipsin. Burada da anlattığım gibi. Beceriye sahipsin, zekaya sahipsin. Kendi planını kendin yapacaksın. İstersen tabii ki Ariel'den yardım isteyebilirsin. Çünkü dediğim gibi bunlar baş melek tarot kartları aynı zamanda ve istediğimiz zaman bu melekleri çağırabiliriz. Başka bir seansımda size meleklerle ilgili bilgiler de vereceğim. Evet, beklentin. Beklentin nedir arkadaşım? Senin kendin hakkındaki ve parayla ilgili beklentin bolluk ve bereket içinde parayı kazanıp etrafındaki insanlara iyi niyetle yardım etmek. Yani o kadar çok paylaşmak diyelim. O kadar çok kazanacaksın ki bunu çevrendeki insanlarla paylaşarak çok güzel bir enerji yaratacaksın. Sen paylaştıkça sana daha çok gelecek. Yani öyle görünüyor ki gerçekten de çok iyi gidecek senin para konu. Evet. Yine Ariel, hep Ariel çıktı. Son 4 kartımız Ariel çıktı. Altılı diyor. Ariel'den altılı da çok güzel bir karttır. Evet, şöyle ışığa doğru tutacağım. Maddi ihtiyaçlar sihirli ve beklenmedik şekilde karşılanıyor. İyi niyet gösterileri, şükran dolu bir kalple alma veya verme. Al işte bak, yani böyle bir şey olabilir mi? Bu kartla bu kart aslında ikisi de hemen hemen <laughs> aynı şeyi anlatıyor. Alma ve verme. Yani sen iyi niyetle alıyorsun, veriyorsun ve bunun karşılığını da alacaksın. Bu burada bunu onaylamış resmen. Evet, son kart sorunun cevabı. Oo, gerçekten de çok güzel bir kart çıktı. Ailece mutluluk, gökyüzünden gelen, evrenden gelen iyilikler, iyi niyetler. Zaten hep iyi niyetli, iyi amaçlı, iyi düşüncelere sahip, temiz kalbe sahip olduğun için güzel şeyler oluyor. Evet, dileğin her şeyin gerçekleşecek. Ailenle çok mutlu. Bak çocuklar da var burada. Şurada çocuk görüyorsunuz. Çocuklar da mutlu, siz de mutlu. Evet, yani illaki çocuklu bir aile demek değil bu tabii ki ama aile demek. Yani sıcak bir ortam, yuva gibi diyelim, düşünelim.
Sonuç olarak çok güzel bir mutluluk görünüyor. Bakalım melek kartımız İsrafil'den ikili. O İsrafil'den ikili aşık demektir aslında. Harika bir şeyi yaratmak için kendini adayan iki ruh. Benzer ruhlar, sevdiğiniz kişilerden umut kesmeyin. Evet, sevdiğiniz kişiler her zaman sizin yanınızda. Hem maddi hem manevi olarak çok güzel sonuçlar getiren, çok güzel hareketler olan bir gelecek görünüyor sizin için. İnanılmaz güzel çıktı. Bu şöyle ki şu anda sarsıntıdasınız, çok kararlı değilsiniz ama önünüz çok açık. Geçmişe takılmayın. Geçmişte olan hatalar olabilir. Hepimiz insanız, hepimizin hataları var. Kimse dört dörtlük değil. Öyle olsaydık melek olurduk. Size insanlar yanlış yapmış olabilir. Size yanlış hareketlerde bulunmuş olabilirler. Onlar da kusursuz değil bizim gibi. Ama önünüz çok açık. Parayla ilgili çok aydınlık, çok güzel bir hareket olacak. Bundan sonra ve çok yakın zamanda bu konuyla ilgili özellikle bu virüs olaylarından dolayı insanlar çok endişeli, korkuyor gelecekten, belirsizliklerden. Ama inanın bana gerçekten de 40 yıldan beri tarot bakıyorum ve her açılış mutlaka ama mutlaka gerçek geliyor. Hiçbir zaman tarot yanılmıyor. O anlamda güvenin evrene. Evrenden isteyin. O zaten size yağdıracak. Yeter ki siz kalbinizi açık ve ferah tutun. Yani karamsar olmayın, endişe duymayın. Çünkü endişeler ve karamsarlıklar insanı dibe çeker. Dibe çekerse eğer o zaman Tanrı'nın o güzel sesini duyamazsınız. O yüzden kalbinizi açın, her şeye açık olun, akışta olun, kabullenin ve güvenin. Teslimiyette olun. Başka bir şey yapmanız gerekmiyor. Teslimiyette olunca her şey tıkır tıkır işliyor. Evet, bugün de anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizi çok mutlu etmişimdir. Bu arada sizden bir şey daha rica edeceğim. Lütfen ama lütfen videolarımı izleyen arkadaşlarım sayfama abone olun. Çünkü ne kadar çok abone o kadar çok tarot diyorum. Ne kadar çok yorum o kadar çok tarot. Her zaman sizinleyim. Ne zaman isterseniz, hangi soruyu sormak isterseniz ben hep buradayım. Sizle beraber olmak beni çok mutlu ediyor. Her şey için teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için ve iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.